Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere sadakanın nereye gittiğine çok fazla önem verilmemesi konusundan bahsedeceğim. Değerli izleyiciler, bazen insanlar sadaka verdikleri zaman acaba bu sadaka nereye gitti, tam yerini buldu mu, bulmadı mı böyle arkasına düşerler ve verilen sadakanın mutlaka çok çok iyi bir yerde kullanılmış olmasını arzu ederler. Evet, yani arzu başka bir şeydir ama böyle verilen sadakanın da arkasına çok fazla düşmek iyi bir şey değildir. Bize bu konuda yol gösterecek bazı hadis-i şerifler var. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir olay şöyle gerçekleşmiş. Bir adam bu olayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi anlatıyor. Yani Ebu Hureyre anlatmıyor. Ebu Hureyre sadece Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki diye başlıyor. Bu anlatılan olay tamamen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzıyla anlatılmış olan bir olaydır. Bir adam diyor ki ben bu gece mutlaka bir sadaka vereceğim. Ve bu niyetle dışarıya çıkıyor. Elinde, yanında sadakası var. Ve yoldan giderken karşıdan bir kişinin geldiğini görüyor. O karşıdan gelen kişinin işte kılık kıyafetine böyle bakarak onun fakiri bir kişi, muhtaç bir kişi olacağı kanaatine sahip oluyor. Ve adam geçerken eline sadakasını sıkıştırıyor. Ve sabah olduğunda şöyle bir şaya ile karşılaşıyor. Bu gece bir hırsıza sadaka verilmiş diye dedikodular yapılıyor. Adam da bunun üzerine diyor ki, Ya Rabbi, bir hırsıza sadaka verdiğim için hamd ediyorum. Ama yine adamın gayreti bu işe tam layık olan bir kişiye sadaka vermek. Diyor ki ama ben mutlaka bir sadaka daha vereceğim diyor. Bir sadaka daha vereceğim. Ertesi gün yine gece dışarıya çıkıyor ve bu sefer de karşıdan böyle bir kadının geldiğini görüyor. Onun da kendi kanaatine göre muhtaç bir kişi olduğunu kabul ediyor. Kendi kanaatine göre öyle. Kadın böyle geçerken eliyle o kadına sadakasını veriyor. Sabahleyin de insanlar arasında başka bir dedikodunun yayıldığını görüyor. Ve deniliyor ki bu gece bir kişi zaniye bir kadına, zinakar bir kadına sadaka vermiş diye insanlar dedikodu yapılıyor. Bunu duymuş. Adam bunun üzerine Allah'ım bir hırsız ve bir zaniyeye sadaka verdiğim için sana hamdolsun. Ancak ben yine de bir tasaddukta bulunacağım diyor. Üçüncü gece de sokağa çıkıyor. Karanlıkta karşı taraftan yine bir kişiyi gelirken görüyor. O adamın da fakir bir kişi olduğu kanaatinde ve o adam geçerken onun da eline bir miktar para veriyor. Ve sabah olduğunda yine insanların bir şeyin dedikodusunu yaptıklarını görüyor. Dedikodu bu sefer şöyle: bu gece bir zengine sadaka verilmiş diyor insanlar. Bu gece bir zengine sadaka verilmiş. Adam bunun üzerine Allah'ım bir hırsız, bir zinakar kadın ve bir zengine sadaka verdiğim için sana hamd ediyorum. Böyle deyip gece yatmış ve rüyasında şöyle görmüş. Rüyasında kendisine denilmiş ki senin sadakaların kabul edildi. Senin sadakaların kabul edildi. Şöyle ki Allah rızası için vermen sebebiyle o hırsız hırsızlık yapmaktan vazgeçti. Allah rızası için sadaka vermen sebebiyle o zinakar kadın zina etmekten vazgeçti. Allah rızası için kendisine sadaka vermen sebebiyle o zengin bu durumdan ibret alıp Allah'ın kendisine verdiklerinden tasaddukta bulunmaya başladı. Ve Cenab-ı Allah işte esasen bu adam sadakayı ehli olmayan birilerine vermiş. Normal olarak hani bu kişiye sadaka vereyim de ondan dolayı bir sevap hasıl olsun diye düşünmüş. Ama tabii kişilerin halini tam olarak bilmek mümkün olmadığından dolayı bir seferinde hırsıza, bir seferinde zinakar bir kadına, başka bir seferinde zengin birisine tasaddukta bulunmuş. Ama Cenab-ı Allah, Allah rızası için bunları verdiğinden dolayı hepsini kabul etmiş. Ve bu hadis-i şerif de başta Buhari, Müslim ve Nesai olmak üzere bütün sahih hadis kitaplarımızda mevcuttur.
Değerli izleyiciler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen olayları böyle hikaye suretinde anlatır. Ha şimdi bu olay Resulullah tarafından anlatılmış. Ve tabi bu mesele Medine'de olan bir olay mıdır? Yoksa geçmiş zamandaki milletler zamanında olan bir olay mıdır? Onu tam olarak bilmiyoruz. Ama Resulullah Efendimiz tasaddukla ilgili olarak böyle bir olayı anlatıyor. Hatta bu olay efendim farazi bir olay da olabilir. Farazi bir olay da olabilir. Yani bir nevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani bir kişi Allah rızası için hırsıza da sadaka verse kabul olunur, zinakar birisine de sadaka verse kabul olunur, zengin birisine de sadaka verse yine kabul olunur demek istiyor. Eğer hadise bizatihi olmayıp da böyle hayali bir olay şeklinde bunu anlatıyorsa bunun manası bir kişi Allah rızası için kime? Tabii kime derken hırsız olduğunu bilerek değil tabii. Yani siz onun normal bir insan olduğunu bilerek ama neticede bir hırsıza sadaka vermişsiniz. Veya normal bir insan olduğunu kabul ederek zinakar birisine vermişsiniz. Veya normal bir insan olduğunu bilerek, muhtaç bir insan olduğunu bilerek zengin bir kişiye tasaddukta bulunmuşsunuz. Burada önemli olan sadakanın şu veya bu kişiye verilmesi değil, sadakanın Allah rızası için verilmesidir. Sadakanın Allah rızası için verilmesidir. Şimdi o yüzden halkımız arasında da meşhur bir söz vardır. İyiliği suya at, mahluk bilmezse Halik bilir derler. İyiliği suya at, mahluk bilmezse Halik bilir. Yani yaratılan bilmezse yaratan bilir elbet. Elbette yaratan Allah rızası için böyle bir tasaddukta bulunduğunu, kişinin böyle bir sadakayı verdiğini bilir, ona sevabını tam olarak yazar. Şimdi buradan alınması gereken derslerden birisi de şudur. Bir insan sadakayı verdikten sonra verdiğim bu sadaka mutlaka tam ehline gitti mi, gitmedi mi? Efendim tam yerinde kullanıldı mı, kullanılmadı mı diye bunun peşine düşmemesidir. Asıl olan nedir? Asıl olan karşıdakinin de tabii iyi niyetli olduğunu, ehil olduğunu kabul ederek, karşıdakinin de iyi niyetli olduğunu, ehil olduğunu kabul ederek ona Allah rızası için tasaddukta bulunmaktır. Yoksa ondan sonraki durum çok fazla önemli değildir. Yani siz Allah rızası için bir tasaddukta bulunduktan sonra, diyelim ki tasaddukta bulunduğunuz o şeyi, o verdiğiniz kişi sizin arzu etmediğiniz yerlerde harcadı, yedi, içti. Sizin bunda herhangi bir günahınız olmadığı gibi siz vermiş olduğunuz sadakadan dolayı sevabınızı tam olarak alıyorsunuz. Bazen insanlar Ufak tefek şeyler verirler. Onun biraz fazlaca peşine düşerler. Bu da bazen bir sıkıntı meydana getiriyor. Çünkü sonunda bu işin dedikodusunu yapıyorlar. Söz gelimi mesela ne yapılacaktır? Para toplanacak, para toplanacak. Söz gelimi bir Kur'an kursu yapılacak. Şimdi sadaka yoluyla para toplanıyor. Ama neticede Kur'an kursu da yapılıyor. Kur'an kursu da yapılıyor. Fakat oraya iyilikte bulunan adam geliyor, binaya bakıyor, beğenmiyor binayı. Yani diyor şimdi yapılan bina böyle mi olmalıydı? Bizim paralarımız böyle güzel olmayan bir bina için mi harcanmalıydı? Efendim işte bu şöyle de yapılabilirdi, böyle de yapılabilirdi. İşte bu şu kadar yüksek olsaydı, bu kolonlar biraz daha kalın olsaydı, bu şöyle böyle olsaydı gibi bir sürü tenkitte bulunabilir kişi. Ha şimdi yol göstermek maksadıyla bunlar yapılıyorsa bunda da yine herhangi bir sakınca söz konusu değil. Ama hani sonunda ha benim verdiğim parayla böyle bir bina mı yapıldı, keşke vermeseydim şeklinde düşünüyorsa işte bu doğru değildir. Değerli izleyiciler, hepimizin eline zaman içerisinde bir takım mallar geçiyor, bir takım paralar geçiyor. Acaba insanların ne kadarı ellerine geçen paraları tam yerinde ve uygun bir şekilde kullanıyor? İnsanları ne kadar acaba kullanıyor? Yani gerçekten insanların ellerine geçen paraları, imkanları tam olarak kullandıklarını söylemek asla mümkün değildir. Yani hangimiz efendim işte daha önce yapmış olduğumuz tasarruflardan dolayı keşke şunu yapmasaydım demeyecektir. Hangimiz bunu demeyecektir? Tabii iş olup bitmeden önce sonraki hali görmek, tasavvur etmek çok fazla mümkün değil. Ama eğer bilinseydi insanlarımızın çoğu keşke şöyle yapmasaydım derdi. Ya da efendim birkaç şeyden birini seçme durumu söz konusu olduğunda keşke şunu değil de şu şekilde yapmayı tercih etseydim diyebilirler. Hepimiz bunu deriz. Netice itibariyle sadaka olarak verdiğimiz malla yapılan şeyler de biraz böyledir. Yani sadaka olarak verdiğimiz mal da bir maldır ve bir hayır müessesesi olsun bu, bir kişi olsun. Bunu bazen tam arzu ettiğimiz şekilde kullanır. Hatta bizim arzumuzdan da daha iyi bir şekilde kullanır. Ama bazen de bizden daha kötü şekilde kullanabilir. Şimdi arzu ettiğimizin dışında, arzu ettiğimiz seviyenin altında, arzu etmediğimiz bir şekilde kullandığında Bir nevi verdiğimize pişman olacak şekilde bir halet ruhi içerisine girmemiz asla doğru değildir. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ettiğim olayda bize bu dersi veriyor. Yani siz muhtaçtır diye bir kişiye sadaka verirsiniz, halbuki o kişi hırsızdır. Muhtaçtır diye, iyi bir insandır diye bir kişiye tasarrufta bulunursunuz ama bir de bakarsınız o kişi kötü bir insandır. Siz muhtaçtır diye bir kişiye tasarrufta bulunursunuz fakat bir de bakarsınız onun durumu, yardımda bulunduğunuz kişinin durumu sizden çok daha iyi. Öyle ihtiyaçla falan da hiçbir alakası mevcut değil. Dolayısıyla böyle biri olsa burada asıl olan sizin tasarrufta bulunurken Allah rızası için tasarrufta bulunmanız ve karşı tarafın da o sadakaya ehil olduğunu bilmenizdir. Kanaatinize göre o kişi ehil olmalıdır. Allah rızası için bir şeyi verdikten sonra ve karşıdaki kişinin de sadakaya ehil olduğunu veya bir hayır yeri olduğunu bildikten sonra verdiğimiz sadaka yerini bulsun veya bulmasın, buradan sonrası çok fazla önemli değildir. Bir de burada şunu hatırlatmak istiyorum. Hemen hemen işte ayda bir, bazen iki defa camilerimizde cumadan sonra yardımlar toplanıyor. Bazı insanlar dedikodu suretinde şöyle diyorlar. Mesela çıkarken oraya bir 1 lira veriyor, 5 lira veriyor falan. Bu sefer de yine parayla namaz kıldık. Bu sefer de yine cuma namazını parayla kıldık diyorlar. Şimdi bu esas itibariyle çirkin bir sözdür. Öncelikle cuma namazına giden kişilerden bir defa zoraki bir para alınmıyor. Eğer tabii sen vermek durumunda kalıyorsan, yani istemeyerek veriyorsan eğer bunu, o zaman demek ki Allah rızası için vermiyorsun bunu. İşte başkaları falan kişi zengin olduğu halde, işte camiye de gidip geldiği halde bak 5 kuruş yardımda da bulunmuyor, camilere yardım etmiyor demesinler diye vermiş oluyorsun. Şimdi bir kişi şu veya bu şekilde eğer tasarrufta bulunuyorsa orada mümkün olduğu kadar Allah rızasını esas almalıdır. Birinci olarak bu. İkinci olarak bir defa oralarda verilen 1 liralık, 5 liralık, 3 liralık paralar hiç kimseyi fakir etmez, efendim bir ihtiyacını gidermekten alıkoymaz. Ama oralarda toplanan paralarla birçok hizmetler yapılıyor. Yani bunlar bu ay toplanıyor, gelecek ay toplanıyor işte. Şimdi devletin cami yapmadığını herkes biliyor. Bu görkemli camiler olsun, o Kur'an kursları olsun, o vakıf binaları olsun, bütün bunların hepsi gerek camilerden gerekse bir takım dernekler marifetiyle toplanan paralar yoluyla oluyor. Ha, o yapılan camiyi bazen beğenmeyebilirsiniz. Efendim işte o cami yapılırken söz gelimi bazı alımların biraz daha pahalı olduğunu da kabul edebilirsiniz. Ama bu işi yapanların becerisi o kadar. Bir de yani tabii bu malı satanlar cami için bunun kullanılacağını biliyorlar. Yani şimdi bununla beraber gidip adam pahalı bir fiyat söylüyorsa, onu almak üzere gidenler de ona emniyet duymuşlarsa, burada yapılacak çok fazla bir şey de yok. Efendim işte bana sorsalardı bak bu malı daha ucuza şuradan alabilirdik demenin de çok fazla bir anlamı yok. Eğer o kişiler cami yapımında neyin pahalı neyin ucuz olduğunu tam bilemiyorlarsa ama sen daha iyi biliyorsan o zaman sen onlara git yardımcı ol. Ve böyle ufak tefek yardımlar esasen netice itibariyle çok büyük hayırlara sebebiyet verirken o 3-5 kuruşun dedikodusunu yapmaya gerek yok. Hatta mümkünse yani onun ötesinde böyle bir nevi kendini aidata bağlayıp bir takım hayır müesseselerine gönül rızasıyla iyilikte bulunmak asıldır. Eğer tabii hani memleketimizde böyle dernekleşme, sosyalleşme tam olarak hasıl olsaydı camilerimizde o yardımları toplamaya da gerek kalmazdı. Ama bu sosyalleşme, dernekleşme tam olarak olamadığından dolayı derneklerin topladığı o paralarla camilerimizi, Kur'an kurslarımızı, bir takım vakıf mekanlarımızı yapmamız mümkün değil. Mümkün olmadığından dolayı böyle bazen cuma namazlarından sonra yardım toplama ihtiyacı oluyor. Dolayısıyla orada 3-5 kuruş yardım verdikten sonra da bu cumayı da parayla kıldık, bu cumada da yine para topladılar. Bu paralar ne yapıyorlar acaba? Bu parayı ne yapıyorlar? İşte bu parayla cami yapıyorlar, Kur'an kursu yapıyorlar, caminin başka ihtiyaçlarını gideriyorlar. Ha, bazen de belki sizin arzu etmediğiniz şekilde bunlar kullanılmış olabilir. Yani mesela oraya bir temizlik makinesi alınır, sen onu israf gibi de görebilirsin. Ama eğer onlar böyle bir makinenin alınmasını uygun görüyorlarsa orada denecek bir şey yoktur. Bu işlerin dedikodusunu yapmak asla doğru bir şey değildir. Dolayısıyla halkımızın da dediği gibi iyiliği suya at, mahluk bilmezse Halik bilir. Evet, sen sadakanı Allah rızası için yap. O sadakan iyi yerlerde kullanılmasa bile sen onu Allah rızası için verdin ve verdiğin yeri de ehil bir yer olarak bilerek verdin. İyi bil ki sen sadakanın sevabını aldın. Artık bundan ötesine dedikodu suretinde çok fazla karışılmaması, sadakanın nereye gittiğinin peşine takınılmaması gerekiyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.